Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant altı nokta sıfır yedi N A P B E'yi yayınladı. Bu video içerisinde Bind'a oyun içerisinden aynı zamanda da arcade ile alakalı eklemelere bakacağız. Öncesinde son iki videodaki V P kazanan arkadaşları şu an karşınızda görüyorsunuz. Bu arkadaşlar Discord'dan bana ulaşabilir. Aynı zamanda bu videoda da bir arkadaşa bin dört yüz elli Valorant puanı hediye edelim. Yorum atmanız, videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız katılmak için yeterli. Siz de ucuz ve güvenilir bir şekilde Valorant puanı almak istiyorsanız Class Game'den alışveriş yapabilirsiniz. Link açıklamalar kısmında. Evet, ilk olarak Bind hakkında konuşalım. Ben kendim oyun içerisine girip görüntü alamadım çünkü özel oyun modunda hani custom olarak giremedim Bind'a. P B E'den bunu kaldırmışlar. Burada dikkat ederseniz P B A değil P B E diyorum. Tilt olanlar var biliyorum. Alıştığın telaffuzu değiştirmek çok zor. Yani önemli olan anlamak tabii ki ama gene doğrusunu söylemeye de çalışalım. Valorlex yeni Bind'da attığı bir dakikalık turu paylaştı. Ben de arkaya bu görüntüyü koyacağım. Bu video içerisinde bütün değişiklikleri görebileceksiniz. Baktığımız zaman teleportun yeri gerçekten böyle çok farklı geliyor bana. Sanki böyle haritayla bir hayran oynamış gibi geliyor. Ama hani bu görüntü içerisinden bu girişlerin genişletilmesini net olarak fark edemedim. Triple Box'ın ve varil değişikliği gerçekten çok belirgin duruyor. Burası gerçekten bir operatör noktası olacak bu varil noktası. Hani ger-, e, pikleme noktasında da insanların ya ka-, kapatacağı yeni yollar bulacağı ya da hani böyle Ferrari pikleri daha çok görebileceğimiz, Wide Swing pikleri daha çok görebileceğimiz bir nokta olacak. O varil bölümü gerçekten işleri biraz karıştıracak. Ama dediğim gibi hani hem A içerisindeki hem B içerisindeki bu, e, girişlerin genişletilmesi böyle pek fark ettiğim bir şey olmadı en azından. Pek böyle hani aman aman bir değişiklikmiş gibi gelmedi. Bu elbow tarafına bir havalandırma açılması, buradan bir açıklık verilmesi bence gayet güzel olmuş. Videoda olduğu gibi yeteneklerinizi bu havalandırma içerisinden atabileceksiniz. Özellikle öncü ajanlar için mükemmel bir nokta burası. Aynı zamanda bu noktaya Killjoy ultisi de atılıyordu. Bu ultiyi kırmak için Raze'in bombasını daha kolay atabileceksiniz açıkçası. Genel olarak yeni bind'ımız bu şekilde. Nasıl buldunuz? Hani fotoğraflardan daha farklı yorumlarınız oluşmuş olabilir. Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bana kalırsa oynanış açısından en etkili değişiklik bir, A'daki o triple box varil değişikliği, iki, B'deki havalandırma değişikliği. Geri kalanlarının etkileri ne olur, ne gibi bize farklılıklar, farklı hissiyatlar yaşatır? Bunları tabii ki de harita geldikten sonra oyun içerisinde göreceğiz. Bu arada altı nokta sıfır yedi P B E'de yayınlandı. Yani şu an için tüm sunucularda aktif değil. Bir sıkıntı olmazsa önümüzdeki salı çarşamba yani on bir on iki Nisan'da oyuna gelmesi gerekiyor. Ama bir değişiklik olur, bir aksilik olur, tarihler değişir. Ona ben bir şey yapamam. Bu güncellemeyle birlikte bind değişiklikleri de oyuna eklenecek. Dereceli ve derecesiz dışındaki diğer modlarda yeni bind'i oynayabileceksiniz. Ay sonundaki yani yirmi beş yirmi altı Nisan'daki kısım güncellemesinde yeni bind dereceli ve derecesiz eklenecek. Durum bu şekilde.
Bunun dışında arcade mevzusuyla alakalı konuşmuştuk. Eğer konuyu bilmeyenler varsa önceden paylaştığım videoya gidip bakabilir bu noktayı izlemeden önce. Bizim tahminimize göre sezon sonunda arcade skinleri gelecek. Bunun şimdilik sıradaki koleksiyon olacağını düşünmüyoruz. Ama sezon sonunda gelebilecek koleksiyon olacağını düşünüyoruz. Hani gelebilecek diyorum çünkü bir skin koleksiyonu için gerçekten çok fazla tanıtım yapıldı gibi geldi bana. Hani belki de değeri çok fazla olacak bir ejder koleksiyonu kadar, Spectrum koleksiyonu kadar pahalıya satılacak bir koleksiyon da olabilir. Neredeyse bir yıl önce bunun videosunu da yapmıştım. Gaia koleksiyonu geleceği zaman Heaven'a bir ağaç eklenmişti Gaia'nın finisher'ında bulunan. Ama mesela protokol koleksiyonu gelmeden önce sadece Split'te e, savunanları başlangıcının ön bölümüne Do Not Fail diye bir tane basit bir afiş asılmıştı. Valorant geliştiricileri skinler gelmeden önce bu tarz ipuçları eklemeyi seviyor. Gece pazarımızın arka planında da arcade bulunuyordu. Bu altı nokta sıfır yedi güncellemesiyle birlikte hem Polygon'a hem de Split'e arcade, yani oyun makineleri eklendi. Fracture'daki arcade bölümünü biliyorsunuz. Buradaki oyun makinalarından biri Polygon'a da eklendi. Arcade ile alakalı, arcade ile alakalı gerçekten güzel, önemli bir şey geliyor. Hani Polygon'dakini sadece eklendi deyip geçebiliriz. Bunlar böyle ipucu gibi olduğu için de zaten çok fazla bir şey vermiyor bizlere. Split'te yine savunanlar başlangıcı bölgesinin solundaki dükkana da arcade, yani oyun makineleri eklendi. Burada şöyle bir ipucu olabilir. Bu oyun makinalarından bir müzik çalıyor. Belki bir skin koleksiyonu geliyorsa eğer bu skin koleksiyonunun bitiriş animasyonu veya yani inceleme animasyonu sesi olabilir. Yani koleksiyonla alakalı bir müzik olabilir. O müziği de dinleteyim sizlere. Evet, durumlar bu şekilde. Köşede kalmış bazı bilgiler de var. Onları da ilerleyen videolarda konuşuruz. Bu videoluk benden bu kadar. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.